Emine gitti mi İpek?
Gitti Meryem teyze. Handan Hanım aradı. Aceleyle evden çıkıyormuş. Emine abla da anahtarını almamış. O yüzden o da gitti.
Fatma ile Nesrin'i hiç sormuyorum bile. Fatma, İpek'in eli kesik. Bari biriniz mutfakta kalaydınız.
Meryem teyze, ben yaparım.
Aşk olsun be Meryem Hanım. Bir rahat nefes aldırmıyorsun ya.
Tuğba ile Sinan yemeğin yanına limonata istiyorlar.
Aynen söylediğim gibi fiyatta asla kırılma yapılmayacak. Tamam. Şirkete gelince detayları konuşuruz. Nesrin, ayağına ne oldu senin?
Bileğimi burktum galiba. Ah.
Ayağına basabilecek misin?
<laughs> İyiyim ben, merak etmeyin.
Emin misin?
Eminim. Eminim, sağ olun.
Peki. Selda, seni hiçe saydığımı mı düşünüyorsun? Hı? Bir akşam yemeğini unuttum diye beni böyle itham edemezsin. Eğer seni hiçe saysaydım, annemi bu evden kovmuş olmana rağmen seni savunmazdım. Seni zorla Faruk'un evine götürürdüm. Yani kısacası yapmak istemediğin her şeyi sana zorla yaptırabilirdim.
Sen ve ailem için yapmak istemediğim birçok şeyi sana hissettirmeden yaptım ben. Sen de bunu görmüyorsun. Senin için yaptığım fedakarlıkların hiç farkında değilsin. O yüzden de karşıma geçmiş rahat rahat itham ediyorsun beni.
Selda, neymiş bu fedakarlıklar söyler misin?
Ayağını basabilecek misin?
İyiyim ben, merak etmeyin.
Emin misin?
Eminim. Eminim, sağ olun.
Peki.
Sen ve ailem için yapmak istemediğim birçok şeyi sana hissettirmeden yaptım ben. Sen de bunu görmüyorsun. Senin için yaptığım fedakarlıkların hiç farkında değilsin. O yüzden de karşıma geçmiş rahat rahat itham ediyorsun beni.
Ne yapıyorum ben? Bu düşünceleri kafamdan uzaklaştırmam lazım. Nesrin'den uzak durmalıyım.
Ya kusura bakma ya. Öğle yemeğinden önce çıkmaya çalıştım ama Beren Hanım da yoktu. Çıkamadım.
Ha, tamam önemli değil ya. Var mı bildiğim yer?
Buralar bize fazla gelir Cem. Ama istiyorsan Nesrin'le beraber sahilde gittiğimiz bir köfteci var. Oraya gidelim mi?
İyi peki oraya gidelim.
Tamam.
Hadi. Yalnız bak benim işim gücüm yok ha. Benim vaktim var. Sen geç kalma.
Ya biraz geç kalacağımı söyledim. Sorun olmaz herhalde.
İyi hadi o zaman.
Ay, vallahi çok acıkmışım ya. Kahvaltı da yapmamıştım. Bir tane daha yiyebilirim.
İyi tabii ya. Nesrin'le görüşüyor musun?
Evet.
Bak Zeynep, bu Akif çok tehlikeli bir adam. Yani Nesrin'in onunla uğraşacak gücü yok. Eğer bu kızı yarın öbür gün tek başına yakalarsa neler yapabileceğini ben hayal edemiyorum. Anlıyorsun değil mi?
Ya ben seni anlıyorum da Cem. Nesrin'i de tanıyorsun. Bir şeyi kafasına koydu mu tersini ikna etmek için çok zordur.
Nesrin'in ne inat ne nemrut olduğunu en iyi ben biliyorum. Ama bu iş başka. Öyle ya da böyle. Nesrin benim kanımda.
Ya işte o da kendini Akif'e karşı bu şekilde koruyor.
Ama bak sana söylüyorum. Yarın öbür gün benim elimden bir kaza çıkacak. Ya Akif beni öldürecek ya ben Akif'i öldüreceğim.
Ya Allah korusun saçma sapan konuşma Cem.
Kim?
Ustabaşı. Adam taktı bana, bildiğin gibi değil ya. Efendim abi. Efendim. Ay yok vallahi bilmiyorum. Tamam geliyorum. Hemen geliyorum. Ya Allah'ım yarabbim.
Ne oldu? Canın sıkıldı.
Ya bana şirkete dönmene gerek yok dediler. Şimdi şirkete çağırıyorlar.
E kim sana böyle dedi? Niye?
Ya hazır bu taraftayız, seninle yemek yiyeyim dedim. Arkadaşlar da tamam biz hallederiz, gelmene gerek yok dediler. Ustabaşı arıza çıkarıyor.
İyi hadi kalk gidelim bari. Yolda devam ederiz.
Vallahi kusura bakma Zeynep ya.
Saçmalama, olur mu şöyle şey? Hadi. Ayranını unutma.
Tamam.
Cem'in işi tamam. Kendi ipini kendi çekmiş salak.
Ne olmuş?
Usta bu işi buna kıl zaten. Demiştim ya, bunun da kuyusunu kazmış. Sevkiyata yollamış. Adamlar da dönmene gerek yok demiş. O da işe geri dönmemiş. Ustabaşı da bu olayı abartıp işten attırmış bunu.
Bir kere işe geri dönmedi diye bir adamı işten kovarlar mı?
Bir iki kere.
Yalan söylüyor olmasınlar.
Çay versene bana.
Ne o? Kolun kanadın kırılmış gibi süklüm püklüm oturuyorsun orada.
Ne işin var senin bu saatte? Yoksa işten mi attılar seni? <laughs>
Sen mi yaptırdın? Neyi? Beni işten attırmayı. Ustabaşı buralardan biri. Senin gibi pisliğin teki o da. Kesin birbirinizi tanıyorsunuzdur siz. Bana bak Akif. Nesrin'e kaptırdığın evraklar var ya. Onları ondan ben alıp senin defterini ben düreceğim. Seni polise şikayet edeceğim. İçeri attıracağım. Böylece buralarda senin gibi bir pislikten kurtulmuş olacak. Anladın mı?
Seni gebertirim Cem. Seni gebertip öyle bir deliğe sokarım ki ölünü bile kimse bulamaz.
Rahat bırak beni Akif. Her taşın altından çıkmandan bıktım. Anlıyor musun? Beni rahat bırak.
Bırak şu pisliği abi. Günü geldiğinde cezasını fazlasıyla keseriz. Sen merak etme abi.
Şerefsiz pislik. Alo.
Cem? Ha, merak ettim ya, ne oldu?
Aa Zeynep, işten çıkartıldım ya.
Ciddi misin? Cem, çok üzüldüm. Yani keşke yanıma gelmeseydin.
Yok, seninle bir alakası yok. Belli ki yine Akif pisliği bir şey yaptı.
Akif'in mi? Ay yeter artık ya. Ne kindar adammış bu.
Neyse tamam, olan oldu işte ya. Bu arada çalıştığım günlerin parasını verdiler. Kredinin ilk taksitini yatırdım. İkinci taksite kadar da muhakkak bir iş bulmam lazım ki bulurum. Sen merak etme, tamam?
Ya ben onu düşünmüyorum ki. Şu sana bir tane iş bulan kadın vardı ya hani. Arasan, durumu ona anlatsan. Ya ne bileyim belki başka bir iş bulur sana.
Vallahi bilmiyorum Zeynep ya. Bir şeyler ayarlayacağım ben, bakalım, bilmiyorum.
Neyse. Benim şimdi kapatmam gerekiyor. Ama iş çıkışı sana uğrarım, olur mu?
Tamam oldu. Oldu, görüşürüz. İş bulana kadar bununla idare edeceğiz. Ne yapalım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.